Tarladan Sofraya programına devam ediyoruz. Değerli izleyenler, kısa süre önce Türkiye'den süt ürünleri ihracatına kapılarını açan Çin'e şimdi de kanatlı ürünleri ihracatı başladı. 6 Kasım itibariyle Türkiye'den Çin'e ilk kez kanatlı et ve ürün ihracatı gerçekleştirildi. Sektörün görüşlerini alacağız şimdi. İstanbul Ticaret Borsası Kümes Hayvanları ve Beyaz Et Ticareti Komitesi üyesi Ali Taş Gülen bize eşlik ediyor. Ali Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Şafak Hanımcığım. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz efendim. Şimdi Çin dünyanın önemli ithalatçılarından biri ve Çin kapılarını Türk kanatlı sektörüne de açtı.
Evet.
Peki sektörde bu adım öncelikle nasıl karşılandı? Nasıl bir etki yaratacak?
Şimdi Türkiye'nin yıllık tavuk ihracatı 400-450 bin ton aralığında gerçekleşiyor zaten. Dolayısıyla biz bu tonajları Afrika ülkelerine, Orta Doğu'ya satıyorduk. Çin'in de böyle bir talepte bulunması sektörün daha hareketli olmasına sebep olacaktır. Üretimin artmasını sağlayacaktır. Burada bizim sektörümüzde fiyat artışlarına da sebep olabilir. Fiyat rekabetimiz ne olacak, ne kadar gerçekleşecek bunları yaşayarak göreceğiz.
Peki efendim, aslında şimdi bir yandan da bugün gelen veriler de var. TÜİK açıkladı. Hemen araya aslında o verileri de bilgi olarak verelim. Ardından önemli pazarlar var. Şimdi Çin'e konuşuyoruz. Çin öncesinde Japonya'ya gelmişti. Avrupa Birliği pazarında konuşmakta fayda var. Ama dilerseniz öncesinde TÜİK'in açıkladığı o rakamlara bir bakalım. Eylül ayı verilerine baktığımızda tavuk eti üretimi %11 oranında artış kaydetti ve 174.035 ton oldu.
Görelim. Evet.
Peki öncelikle üretim noktasına bir kez daha şöyle döndüğümüzde bu veriyi nasıl değerlendirmek gerekiyor? Sektördeki üretim rakamları şu anda tatmin edici boyutta mı?
Tabii, tabii. Şu anda sektörün her yıl kendi projeksiyonu içerisinde üretim yapar. İstatistik olarak her yıl hangi aylarda ne kadar satış gerçekleşiyor görerek üretimi programlayan bir sektör. Tamamı da kayıt altında olduğu için üretimi programlamak, her yılki hangi aylardaki satış artışlarını görmek daha kolay ve mümkün. Dolayısıyla bu satışın artmasıyla ilgili projeksiyon daha önceden görülerek yapılmış bir projeksiyon.
Bu da bizim, ama şimdi Avrupa Birliği dediniz ama Avrupa Birliği bizden tavuk eti almıyor.
Evet, şimdi aslında 73 ülkeye zaten Türkiye'nin ihracat gerçekleştirdiğini biliyoruz.
Evet.
Japonya ile açıldı şimdi Asya kapısı aslında. Çin önemli bir ürüne daha kapıyı açtı süt ürünlerinin ardından. Avrupa Birliği'ne baktığımızda da orada da yaklaşık yani hedef 6-7 milyar dolarlık bir hacim hedefi söz konusu. AB bizden evet ürün almıyor. Peki bundan sonra yani Çin'den sonraki hedef Avrupa Birliği pazarı mı olacak? Oraya ürün satabilmek için evet. Hı hı.
<clears throat> Avrupa Birliği'nin bizden tavuk almamasının tek sebebi siyasi olması. Yani bu bizim üretim standartlarımız Avrupa Birliği standartlarına uygun üretim yapıyoruz. Sadece siyasi nedenlerle bizden tavuk almıyorlar. Oysa bizim için Avrupa Birliği hem ulaşım olarak hem kara altyapısı daha uygun bir altyapı. Eğer Avrupa Birliği ile böyle bir ticaret gerçekleştiriyor olsak bizdeki tavuk eti üretimi çok daha hızlı ve fazla artacak. Ama Avrupa Birliği siyasi kararlarla bizden tavuk almayı engelliyor. Hatta bizim tavuk yüklü kamyonlarımızın kendi topraklarından geçmesine bile müsaade etmiyor.
Çok sıkı denetim var yani.
Biz Kosova'ya mesela geçen yıl bir tavuk ürünü gönderirken buradan Kosova, Bulgaristan, Makedonya, Kosova'ya ulaşmak varken biz ta gemiyle Adriyatik'ten Arnavutluk, Durres Limanı'na, oradan da Kosova'ya nakletmek zorunda kaldık.
Yani dolaylı yollardan aslında değil mi ihracat gerçekleşiyor?
Tabii.
Aslında demin kullandığım denetim kelimesi tam olarak doğru değil. Yani orada kapıların kapatılması söz konusu.
Tabii.
Evet, yani burada Türk ürünlerinin eksikliği değil, değil mi efendim? Siyasi görüşün tam anlamıyla burada etkili olduğunu bahsediyor.
Değil, değil. Tamamen Avrupa Birliği'nin siyasi nedenlerle bizden tavuk almamasının sebebi siyasi nedenlerle almıyor. Yoksa bizim altyapımız, üretim tesislerimiz, üretim standartlarımız Avrupa Birliği standartlarının bile üzerindedir belki. Çünkü bizdeki teknolojiler çok daha yeni. Teknoloji, tavuk teknoloji, üretim teknolojisi çok daha yeni ve standartlarımız çok yüksek.
Peki çalışmalar söz konusu mu şu anda sektörde? Yani şunu sormak isterim. Özellikle şimdi Avrupa'yı Brexit'le son dönemde çok andık ve İngiltere tabii ki daha çok ön planda. Sektör en azından bunun görüşmelerini, çalışmalarını yürütüyor mu? En azından bu kapıların açılma ihtimali nedir yakın dönemde?
Bu sektörün değil de daha çok hükümetlerin, yöneticilerin, yönetimlerin yapması gereken bir şey. Yoksa bugün eğer bize ihracatı açıyor olsalar biz Avrupa'nın tamamına tavuk veririz.
Tamamına et ürününü, kanatlı ürününü verebiliriz. Çünkü bizim kalitemiz gerçekten iyi. Bu tamam dediğim gibi yönetimin, hükümetlerin, iktidarların görüşüp çözümleyeceği sorunlar. Sektör olarak bizim çalışmalarımız her zaman var zaten. Çünkü işte yıl bazında mesela bakıyorsunuz Türkiye 2015 senesinde 290 bin ton ihracat yaparken 2019'da 408 bin tona çıkartmış yıllık ihracatımız. Üretimlerimiz her yıl artmış. İşte kişi başına 2000 kaç senesi 2019'da 22 kilo, 21-22 kilo tavuk eti tüketimine gelmişiz. Bundan 10 yıl, 15 yıl öncesinde 3-4 kilo aralığından 20-25 kilolara çıkmış üretim. Sektör kendini sürekli, çok dinamik bir sektör. Dolayısıyla sürekli kendini yeniliyor, yatırımlarını yapıyor, kendini sürekli güncelleyen bir sektör.
Peki şimdi özellikle evet.
Yani üretim ayağı kendi üzerine düşen her türlü sorumluluğu yerine getiriyor.
Üretim ve yatırım demişken Çin tam anlamıyla bazı konuları da değiştirir mi? Yani yatırımların artmasını bekliyor musunuz? Orada yanılmıyorsam 38 firma söz konusuydu. Yenilenmesi, güncellenmesi de yine söz konusu olabilir. Bu sektörde bir heyecan, yatırım heyecanını da beraberinde getirir mi efendim?
Ya muhtemelen bizim zaten mevcut üretim kapasitemizin eksik olan kısmı var zaten. Yani %100 kapasiteyle çalışmıyoruzdur şu anda. Çünkü ihracatımızın büyük bir, yani daha çok olması lazım. Daha yüksek bir ihracatı biz karşılayabilecek durumdayız. Yeni yatırımlar gerekiyorsa zaten bu durum <clears throat> üretici firmalar tarafından anında gerçekleştirilebilerek yatırıma girilir. Ama mevcut atıl kapasitelerimiz vardır. Önce onların değerlendirilmesi lazım. Daha sonrasında yatırım ihtiyaçsa zaten yatırım yapılır.
Peki Ali Bey, çok teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeleriniz için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Değerli izleyenler, Tarladan Sofraya programına şimdi bir nokta koyacağız efendim. Çok kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından teknoloji çağıyla yeniden karşınızda olacağız.